We're done here!
Oy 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 oy. 3 kill.
Told you to keep your paws off, Rock. Ready to do some damage.
Or villain, I'm not judging.
Shidmask ekranlarına hoş geldiniz dostlar.
I'm not anyone's sidekick. What I do is best done alone.
Bugün Marvel Rivals oynuyoruz ve şu anda meta olan karakterlerden biri Winter Soldier. Hop, bildirim geldi. Bildirimlerin sesini kısalım. Dedikleri kadar güçlü mü, etkili mi hep birlikte göreceğiz. Meta karakterler, Marvel Rivals hakkında bilgiler vesaire elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Sizlerden istediğim videoyu like atmanız, like'lar çok çok önemli ve videoyu like atıp yorumlarınızı esirgemeyin benden. Bakalım Team Up Activated.
Sometimes I wish I could go back into the deep freeze for a few more decades.
Şu anda 3 tane Punisher, Raccoon Baba ve ben sanırım bir combo oluşturduk.
30 seconds before you attack. Get ready.
İki itim de bayağı iyi oldu ben ama. Düşeceksin, düşeceksin kanka. Her türlü düştün, her türlü düştün.
We make a good team.
Oynama, oynama. Şunu kır bakayım. Şöyle bir rahat olalım. Rahat olalım. Tak tak tak. Bir tane daha vursam ikinci asisti biz aldık. Bayağı CS'deki Desert Eagle gibi. La. Tek yersin. Tek yersin. Gerek var mıydı? Bence yoktu.
You needed some help.
Ultisine de bakacağız şimdi. Bak adam buradan oynamaya çalışıyor. Sakin. Oo, Hook'u da çekti. Bayağı güçlü.
We make a good team.
Oğlum Winter Soldier inanılmaz iyi yapmışlar. Tam. Oh.
Ready to do some damage.
Tamam. Çok iyi başladık. Fight'a let's go oğlum. Ultimi daha kullanmadım. Yatın ama aşağı doğru. İnanılmaz iyi. İnanılmaz iyisin be. Kesin tutturur. Aa, ultiyi yanlış attım.
Looks like the mission area is yours now.
Tamam, Groot düştü. Abla sen de düştün.
No need to reload? Nice. We're done here!
Oy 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 oy. 3 kill.
Told you to keep your paws off, Rocket.
Heal ver.
Come back!
Evet. 4.
Wow, 4 in a row. You don't have to fight alone.
4 4 4. Ne olursun yanıma gel. Bak kaçmayın. Delikanlıca. Bak bir tane daha. Vallahi hiçbir şey olmayacak sana. Healer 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 healer. Buradan limit yok. Tamam tamam tamam. Abla abla. Sakin ol.
Here they come!
Tak.
One down.
Çok iyiyiz be. Güzel güzel güzel. Mermisi kısıtlı. Tabii ki bir eksi yanı olacak yani. Normal. Aha, Thor Thor. Yazık yazık yazık.
You needed some help.
Yazık oldu sana, yazık. Neredesiniz? Çık.
Feel better, fight better.
Time to hit 'em
Hop bir tane daha düştü. Konuşamadım, gözlerim şiş. Healer. Healer. Rahattır healer. Hey. Şöyle bir şey atsam sana işler mi? Sanırım işlemedi. Ama 3 hitte de healer'ı da aldım. Sakin ol. Sakin ol. Hulk'un gelişe bak oğlum, aşırı korkunç duruyor. Tamam tamam.
Captured more than half of the mission area.
Şşş. Bekle bekle. Sakin ol. Tamam çok iyi be.
Oh, I need assistance.
Kanka her türlü düştün gibi.
We make a good team.
Sen düştün. Sen düştün. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Tamam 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 tamam. Oy oy oy.
It pleases me.
Geldim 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 geldim. Tamam biraz geri oynayalım. Biraz geri oynayalım bence.
The area's almost yours.
Hayır hayır hayır. Bayağı oha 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 oha. Heal ver. Adamsın. Adamsın. Bir tane de yedi.
We make a good team.
Çok iyi çok iyi çok iyi be.
Time to hit 'em hard.
Kanka biz ne oldu? Bir tane daha. Yes. İkinci turda alıyoruz. 29 kill mi? Canavar gibi oynadık.